Arkadaşlar merhaba. Konumuz fiilimsiler. Fiilimsilerin diğer adı eylemsi. Eylemsiler cümlede fiillerden türeyen ad, sıfat ve zarf olan kelimelerdir. Arkadaşlar, fiilimsiler fiiller gibi kip ve şahıs eklerini almazlar. Gerçek fiilden en büyük farkı fiilimsinin kip ve şahıs eki almamasıdır. Şimdi gerçek fiil yani çekimli fiil için kip eki alır dedik. Kip eklerimiz nelerdi? Bu zaman kiplerimiz, bildirme kiplerimiz ve tasarı kiplerimiz. Yani dilek kiplerimiz. Dolayısıyla fiilimsi zaman kiplerini ve tasarı kiplerini almayan kelimelerdir. Fiilimsilerin olumsuzu yapılabilir arkadaşlar. Fiilimsiler isim çekim eklerini alabilirler. Fiilimsiler her fiilimsi eki yapım ekidir. Yani ben fiilimsiler için türemiş kelimeler diyebilirim. Fiilimsiler cümlede doğrudan yüklem olamazlar. Yüklem olabilmeleri için mutlaka ek fiil almaları gerekir arkadaşlar. Diğer bir özelliği, fiilimsiler bulundukları cümleyi birleşik yapılı hale getirirler ve yan cümlecik oluştururlar. Arkadaşlar, şimdi bu bilgiler ışığında fiilimsi sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Şimdi birinci sorumuz diyor ki, aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmamıştır? Şimdi bizim isim fiil eklerimiz nelerdi? Ma, ış, mak ekleriydi. Mayışmak diye bunu kodlamıştık. Sorumuza bakalım. Kullanılmamıştır. İsim fiil kullanılmamıştır diyor. Küçük kız dedesinin masal anlatışını beğeniyordu. Şimdi beğeniyordu çekimli fiil, gerçek fiil. Fiil gibi gözüken kelime A şıkkında anlatış, anlamaktan anlatmak ve ış ekini almış. İsim fiil kullanılmış. Sabahları sahilde yürümeyi çok seviyordu. Seviyordu çekimli fiil. Fiil gibi gözüken kökü fiil olan yürümeyi İsim fiil. Sen ağlama. Ben sana hiç kıyamam. Ağlama olumsuzluk ekidir. Kıyamam olumsuzluk ekidir. Gerçek çekimli fiildir. Ağlama emir kipi almış. Ne demiştik fiilimsiler için? Kip eklerini ve şahıs eklerini almazlar. Cevap C şıkkı. D şıkkına da bakalım. Konuyu bir daha görüşmek üzere ayrıldılar. Ayrıldılar çekimli fiil. Fiil gibi gözüken kelime görüşmek hangi eki almış? Bizim isim fiil eklerimizden maaşmak, mak ekini almış. Burada da isim fiil var. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz diyor ki, aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmıştır? Kullanılmıştır. Ma, ışmak eklerini alıyordu isim fiilimiz. Kazmayı alıp bahçeyi güzelce kazdı. Şimdi kazdı gerçek fiil. Bunun haricinde cümlede fiil gibi gözüken kelime alıp. Fakat bizim eklerimizi almış mı? Hayır. Türü zarf fiil. İleride zarf fiil eklerini de göstereceğiz. Zarf fiil. Ama burada isim fiil var mı? Yok. Kazma kelimesi var. Kazmayı alıp bahçeyi güzelce kazdı. Buradaki kazma kalıplaşmış isim, fiilimsi değil. Annesi yaprak sarması yapmıştı. Şimdi burada yapmıştı çekimli fiil. Sarma, bu da kalıplaşmış ad. Fiilimsi değil. Bugün yurdun genelinde yağış bekleniyor. Yağış yine kalıplaşmış ad. Bunlar artık isim. Çocuğu okumaya yeni başlamıştı. Buradaki okumak üzerine ma isim fiil ekini almış ve isim fiil kullanılmış. Cevabımız Denizli. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde isim fiil kullanılmamıştır diyor. Adana, sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. Sevmek, ma, ışmak, mak ekini almış, isim fiil kullanılmış. Okuma yok, yazma yok. Bilmeyiz eski yeni. Okuma yazma, isim fiil eklerinden ma ışmaktaki ekler kullanılmış. Ağlama yar ağlama, mavi yazma bağlama. Şimdi buradaki ağlama, ağlama, bağlama, ağlama olumsuzluk ekidir. Ve yine kip eki almıştır. Ağlama emir kipi. Fiilimsi ekleri kip eki alır mıydı? Hayır, almazdı. Cevabımız Ceyhan. Geçti artık istemem gelmeni. Gelmeni isim fiil kullanılmış. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü soru diyor ki aşağıdaki dizelerin hangisinde isim fiil kullanılmamıştır? Kaçır beni ahenk, al beni birlik, artık barınamam gölge varlıkta. Şimdi buradaki kaçır, barınamam cümleyi kapatan kelimeler. Bunlar devrik cümleler. Cümleyi kapatıp kip ekleri almış ve şahıs ekleri almış. Bunlar fiilimsi değil. Bu iki kelimenin dışında fiil gibi gözüken kelime yok. Cevap Adana gibi gözüküyor. Diğerlerine de bakalım. Dalga dalga hücum edip pişmanlıklar unutuşun o tunç kapısını zorlar. Şimdi edip ve unutuş fiilimsi ama ıp ip zarf fiil eki, unutuştaki ış iş isim fiil eki. Burada isim fiil kullanılmış. Sırf unutmak için unutmak, eykış, mekmak isim fiil eklerimizdendi. Bir el çıkarmaya başlar bohçamızdan lavanta çiçeği kokan kederleri çıkarmaya mema isim fiil kullanılmış. Adana'da herhangi bir fiilimsi yok. Evet. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil ekleriyle oluşturulmuş kalıcı bir isim yoktur? Evet, kalıcı isim, isim fiil eklerini alıp fiilimsi olmayan kelimeler. Çocuğa bir uçurtma yaptı. Uçurtma burada kalıcı ad. Fiilimsi değil, uçurtma. İsim olarak kullanılmış. Akşam annem sarma yaptı. Sarma, evet, isim fiil ekini almış mema ama buradaki de isim görevinde, kalıcı isim görevinde kullanılmış. Adam bahçeyi kazmaya başladı. Burada bir eylem var. Dolayısıyla fiilimsi.
Ma ekini almış isim fiil ama kalıcı isim değil. Çünkü bu fiilimsi. Şu olsaydı mesela kazma küreği alıp bahçeye çıktım deseydi oradaki kazma evet kalıcı isim olurdu. Kapının girişi ıslandı. Buradaki girişte kalıcı ad. Cevabımız Ceyhan. Evet, farklı bir soru kalıbı. Diyor ki yukarıda altı çizili sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Şiir yazmanın ilkelerini çok iyi bilen bir ozandı. Şiir yazmanın, burada bir fiilimsi var. Şiir yazmanın, isim fiil. Kadının başında güzel bir yazma var. Tülbent, eşarp anlamında yazma. Ad, kalıcı ad. Kimse yazmasa da ben yine de yazacağım. Yazmasa da buradaki olumsuzluk eki SSK kipekini almış ve fiil görevini üstlenmiş. Bu bilgiler ışığında bakalım fiilimsi, kalıcı ad ve fiil, cevabımız Adana oldu. Evet, şimdi biraz da sıfat fiil sorularından soralım. Çözelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır? Peki bizim sıfat fiil eklerimiz neydi? An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Bunu nasıl kodlamıştık? Anası mezar dikecekmiş demiştik. Sıfat fiil arkadaşlar fiilimsi olduğunda da sıfat özelliğini yitirmiyor. Peşine isim alıp bir tamlama oluşturuyor. Şimdi sorumuza bakalım. Yağmalanmış ruhuma yeni bir devran düştü. Yağmalanmış ruhuma, yağmalanmak ve mış ekini almış, sıfat fiil kullanılmış. Hakların temeline sanki bir volkan düştü. Şimdi burada fiil gibi gözüken bir kelime yok. Gerçek fiil var ki peki almış. Cevap Bursa gibi gözüküyor. Tuttuğumuz dallardan yılan düştü. Tuttuğumuz dallar dık dik eki kullanılmış. Sıfat tamlaması oluşturulmuş. Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü. Uzayan an ekini almış ve sıfat fiil kullanılmış. Cevabımız Bursa.
Peki, aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır? Seni seven oğlan neylesin malı? En, sevmekten seven. Görecek günlerimiz var. Görecek günlerimiz, ecek acak, anası mezar dik ecek. Cihana bir daha gelmeyi temenni ederim. Şimdi temenni etmek fiil. Fiil gibi gözüken kelime gelmeyi, fakat hangi eki almış? M ekini almış. M ekimiz ne ekiydi? İsim fiil ekiydi ama bizden sıfat fiili istiyor. Olur olmaz işlerle uğraşmayı bırakmalısın. Olur olmaz işler sıfat tamlaması kurmuş. Anası mezar dikecekmişin mezine almış. Sıfat fiil kullanılmış. Fakat Ceyhan'da isim fiil kullanılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük sıfat olarak kullanılmamıştır? Beklenmedik bir anda yanıma geldi. Beklenmedik bir anda tamlamayı oluşturmuş ve fiil üzerine dık dik ekini almış. Sıfat fiil kullanılmış. Gezdik bütün tarihi mekanları. Bu bir devrik cümle. Hemen bunu kurallı hale getirelim. Bütün tarihi mekanları gezdik. Gezdik çekimli fiildir. Kip eki ve şahıs eki almıştır. Fiilimsi değildir. Okunmadık kitap kalmamış artık. Okunmadık kitap dık dik ekini almış, bir tamlama oluşturmuş, cümle devam ediyor, kapatmamış, sıfat fiil ekini almış. Tanıdık kimse yoktu, tanıdık kimse sıfat tamlaması oluşturmuş, fiil dık dik ekini almış, sıfat fiil kullanılmış. Cevabımız Bursa, çekimli fiil. Peki, diyor ki bu dizelerde kaç tane fiilimsi vardır? Şimdi cümlede çekimli fiil ve kendini çekimli fiil diye yutturmaya çalışan fiilimsiye bakacağız. Şimdi fiilimsiler böyle hani yeşilimsi, mavimsi gibi, hani tam mavi olmayan, tam yeşil olmayan imsi. Yani fiilimsiler de tam fiil olmayan, fiil gibi gözüken kelimelerdir. Şimdi sen büyüdüğün vakit çocuğum, büyüdüğün vakit, bak cümle devam ediyor. Dık dik ekini almış bir de sıfat fiil var burada. Yine uykular havuzda dibe gidecek. Gidecek gerçek fiil, cümleyi kapatmış ve kip eki almış. Gelecek zaman kipi. Havuzlarda kaybolan uykular gibi an ekini almış sıfat fiil. Yine çocuklar mektebe gidecek. Cümleyi kapatmış ve Kip eki almış. Dolayısıyla sadece iki tane fiil gibi kelime fiilimsi vardır. Şimdi bu da farklı bir soru kalıbı. Sorumuz diyor ki sıfat fiillerin nitelediği isim düşerse bunlar artık adlaşır diyor. Şimdi bu ne demek? Adlaşmış sıfat şudur. Dedik ya, sıfatlar bir tamlama oluşturur. Mesela ağlayan çocuğu zor susturdular diyorum. Şimdi ağlayan çocuk bir tamlama oluşturmuşsa, adlaşmış sıfat da bana diyorsa ki isim düşsün. Düşüreyim. Bu sefer derim ki ağlayanı zor susturdular derim. Çocuğu atarım. İsim gittiği zaman, o zaman isim gittiği zaman buna adlaşmış diyor. Şimdi sorumuza bakalım. Sıfat fiil bu açıklamayı örneklendirmez diyor. Ağlayanlar elbet bir gün güler. Ağlayan insanlar. İsim düşmüş mü? Düşmüş, örneklendirir. Çocuk ata binenleri seyrediyordu. Ata binen kişileri örneklendirir. Gelen misafirler. Peşine ismi almış, ismi düşürmemiş. Örneklendirmez. Çürümüşleri bir poşete koyup attı. Çürümüş neler olsun? Çürümüş meyveleri mesela. Bu da düşürmüş ismini. Cevap C. İsmi üstünde duruyor. Düşürmemiş. Şimdi bunun gibi bir soru daha çözelim. Adlaşmış sıfatla ilgili. Konu iyice otursun. <clears throat> Hangisinde adlaşmış sıfat fiil vardır diyor. Bakalım. Çıkmadık candan umut kesilmez. İsmini düşürmemiş. Çıkmadık can. Adlaşmış sıfat fiil yok. Akacak kan. Hayır. İsmini düşürmemiş. Söyleyene bakma, söyletene bak. Söyleyen kişiye, söyleten kişiye isimleri gitmiş. Doğmamış çocuğa ismi düşürmemiş. C şıkkında isimleri düşürmüş. Dolayısıyla sıfat artık adı üstüne çekmiş ve adlaşmış. Pekala. Diyor ki aşağıdaki dizelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır? Arkandan gelecek hep ayak sesim. Devrik cümle, hemen bunu kurallı hale getirmeliyim. Hep ayak sesim arkandan gelecek. Gelecek cümleyi kapattı ve gerçek fiil, yani çekimli fiil oldu.
Ecek, acak, gelecek zaman eki. Sıfat fiil kullanılmamış. Şimdi diğerlerine bir bakalım. Sen kaçan ürkek bir ceylansın. Kaçan ürkek bir ceylansın. Kaçmak an ekini almış. Sıfat fiil eki. Kör olası çöpçüler. An ası kullanılmış. Dönülmez akşamın ufkundayız. Nasıl akşam? Dönülmez akşam kullanılmış. A şıkkında bize çekimli fiili fiilimsi diye yutturmaya çalışıyor. Şimdi bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde <clears throat> altı çizili sözcük fiilimsidir? Şimdi burada kalıplaşmış adlarla fiilimsilerin ayrımını istiyor bizden. <clears throat> Adana bu çağlayan turistlerin ilgisini çekiyordu. Çağlayan, burada şelale anlamında kullanılan kelime. Çağlayan kalıplaşmış isim. Fiilimsi değil. Buralarda içecek su bulmak. İçecek su. Ecek acak sıfat fiil. İçmek bir fiil ve sıfat fiil kullanılmış. Geçmişini yok sayan bizden değildir. Geçmiş kalıplaşmış ad zaman anlamında kullanılmış. Karnım acıkınca <clears throat> kantinden yiyecek aldım. Yiyecek kalıplaşmış ad. İçmek anlamında, fiil anlamında kullanılan kelime Bursa'da içecek su. <clears throat> Biraz da zarf fiil çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır diyor. Şimdi zarf fiiller fiilden etkilenir. Yani zarflar fiili niteleyen sözcüklerdir. Dolayısıyla ben zarf fiili bulabilmek için fiile soru sormam lazım. Şimdi tıpkı zarflar gibi zarf fiilleri de fiile soracağım ne zaman ve nasıl sorularıyla bulabilirim. Ve zarf fiilin eklerini de ne demiştik? Kenyalı Asiye amadan ince ip arakladıkça, arakladığında diye kodlamıştık. Şimdi bakalım, ekleri de yazalım. Ken, alı, Asiye, a, madan, ince, ip, Arakladıkça veya arakladığında diye kodlamıştık. Çeviri yapmadan önce dilin incelikleri öğrenilmelidir. <clears throat> Yapmadan, yapmadan meden kullanılmış. Ne zaman öğrenilmelidir? Çeviri yapmadan önce. Medan, madan. Burada zarf fiil var. Şiirin düz yazıya çevrilemeyeceği artık bilinen bir gerçektir. Burada kullanılan ek, ecek acak. Ecek acak neredeydi? Anası mezar dik ecek. Sıfat fiildeydi. Burada sıfat fiil kullanılmış. Zarf fiil yok. Diğerlerine de bakalım. Şiir başka bir dile çevrilince, ne zaman? Çevrilince, ınca ince, ince ip arakladığında var. Roman okudukça, dıkça dikçe, ne zaman? Roman okudukça, burada da zarf fiil eki var. Bursa'da kullanılan sıfat fiildir. <clears throat> Aşağıdaki dizelerin hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır? Evet. Sen gülünce bahar gelir gül pembe. Gelir yüklem. Ne zaman? Sen gülünce. Bakın dedik ya, zarf fiile ne zaman ve nasıl sorularıyla. Ne zaman? Gülünce, ince ince, ince ip arakladıkça. <clears throat> Yalnızlık gittiğin yoldan gelir. Gittiğin yol dık dik ekini almış. Dık dik nerede vardı? Sıfat fiilde vardı. Giderek artıyor içimdeki neşe. Nasıl artıyor? Giderek artıyor. Erek arak, arakladıkça zarf fiil eki. Gün doğmadan, madan meden, amadan ince ip arakladıkça zarf fiil ekini almış. Bursa'da sıfat fiil ekini kullanmış. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi zarf fiil değildir? Şimdi bir kere fiilimsi olması için kelimenin gövdesinin fiil olması gerekir. Adana'da diyor ki hayatı boyunca bir karıncayı bile incitmedi. Boyuncanın altını çizmiş. Inca ince ekini de bizi kandırmak için koymuş. Ama boy fiil değildir ki, isimdir. Dolayısıyla Adana'da zarf fiil kullanılmamıştır. Sabah odasına baktığımda, bakmak dığımda diyeyimde, içmeden, madan meden, yürüyerek, arak erek, arakladıkça, hepsinde zarf fiil varken Adana'da fiilimsi yoktur.
<clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır? Onu sokakta görür görmez tanıdı. Şimdi tanıdı gerçek fiil, yani çekimli fiil. Ne zaman tanıdı? Görür görmez. Kendisine söylenen sözü duyar duymaz ayağa kalktı. Ne zaman ayağa kalktı? Duyar duymaz. Yıllardır olur olmaz işlerle uğraşıyordu. Şimdi burada olur olmaz işler ne tamlaması oluşturmuş? Sıfat. Olur olmaz işler de anası mezar dikecekmişten sıfat fiildir. Buraya gelir gelmez kardeşini sormuştu. Ne zaman? Gelir gelmez. Cevabımız C şıkkı. Peki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır? Bakalım, bile bile bu hatayı nasıl yaparsın? Bilmek ve bilmek. Hangi ekleri almış? E eklerini almış. Burada kullanılmış. Hani A ma'dandaki A, E de olabilir. Anlatılanları dinleyip ince ip arakladıkça. Urfa'ya giderken ken ya da Asiye. Gençken, evet ken ekini almış ama kelimemizin kökü yine isim. Fiilimsi olabilmesi için kelimenin kökünün mutlaka ne olması gerekir? Fiil olması gerekir. Peki. Şimdi <clears throat> diyor ki aşağıdakilerden hangisinde zarf fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Şimdi zarf fiilin iki görevi vardı. Birinci görevi zaman, ikinci görevi ise hani nasıl sorusunu soruyorduk. Şimdi bir insana durumunu nasıl sorarsınız? Nasılsın dersiniz değil mi? İşte nasıl sorusu durum anlamı katarken ne zaman sorusu da zaman anlamı katar. Şimdi buna bakacağız. Biz ders çalışırken onlar gezmeye gittiler. Ne zaman? Ders çalışırken. Buradaki zaman anlamı katmış. Otogara varınca bizi annemler karşıladı. Ne zaman? Otogara varınca zaman anlamı katmış. Bursa'ya gittiğimde camileri gezdim. Ne zaman? Bursa'ya gittiğimde Zaman anlamı katmış. Evdeki işleri bitirip gelirim. Nasıl gelirim? Evdeki işleri bitirip. Bu da durum anlamı katmış. Cevabımız D şıkkı oldu.